ETS2 Single Player'ından hepinize merhaba arkadaşlar. Karşımızda görmüş olduğumuz MAN aracıyla dev tankı Budapeşte'ye doğru bir yolculuk halinde götüreceğiz. Refakatçi araçlarla beraber, eskortlarla beraber götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle lafı fazla uzatmayalım ve yavaştan yolculuğumuza çıkalım. 680 beygirlik bir araç galiba. Galiba değil, zaten kullandığım aracı bilmiyorum, ben malım. Neyse ki 37 bin, 38 bin kilometrelik bir araç bu arkadaşlar. Yani o kadar bir kilometre yaptım bu araç geldiğinden beri, aldığımdan beri daha doğrusu. Tabii geldiğinden beri yapsaydık, her gün oynasaydım şu an daha fazlaydı. Her neyse, bu önemli değil. Bunlar önemli değil. Şimdi refakatçi araçlarımızla, yani eskort araçlarımızla beraber yolculuğumuza çıktık. Kosiş'ten Budapeşte'ye doğru yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Daha fazla ETS2 videosu artık göreceksiniz arkadaşlar. Eskisi gibi daha fazla ETS2 videosu göreceksiniz. İşten mi ayrıldım? Hayır. Yok, tamam, öyle bir şey yok. İstediğim gibi video atmaya devam edeceğim ki bu videoda zaten birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Birkaç bir şeyden konuşacağım. Onları da videonun ilerleyen dakikalarında zaten duyacaksınız. Allah, dönmüyor lan araba. Heh, döndü, tamam. Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz? Kosiş'in içinden geçeceğiz galiba, değil mi? Abi Kosiş'in için yok, geçmiyoruz. Tamam, alttaki tali yoldan gidecekmişiz. Ben şuradan bakabilirdim. Niye şeyi açıyorum ki, yandaki map'i açıyorum? Hiçbir fikrim yok. Yavaştan çıktık. Saat akşam üzeri gidiyoruz. 4,5 saat oyunda. Yani bir de akşam seferine kalmıyor. Yani akşam karanlığına kalmasaydık iyiydi şu yükü götürürken. Çünkü biliyorsunuz karanlıkta, yani akşam seferlerinde görüntü güzel olmuyor yani açıkçası. Pek sizi memnun etmiyor bu görüntü. Onun için daha çok böyle gündüz saatlerinde, özellikle 11 civarında, 11 sularından sonra çekmiş olduğumuz videolar daha güzel, daha eğlenceli oluyor. Onu da zaten sizler biliyorsunuz. İzlemek keyfi de, hatta göz zevki de daha önemli, daha güzel oluyor o saatlerde. Ona dikkat ederek tabii birazcık daha erken videolar çekmeye çalışıyorum oyun saatiyle. Ama bazen de görmüş olduğunuz üzere böyle geç saatlere falan denk geliyor. Bu da tamamen normalde ben erken geldim de oyun kendisi bu saate verdi olayını, haberiniz olsun. Bu arada single player'ın yanında multiplayer videoları da gelecek. Haberiniz olsun. Yani Truckers MP'deki videolar da gelecek. Pro Mod Store, Kirkenes'te falan yardıracağız abi eskisi gibi. Herhangi bir problem yok. Bunları şimdiden sizlere söyleyeyim. Sizlerden tek isteğim güzel bir like, yorum. Bunları bekliyorum arkadaşlar hepinizden. Desteklerinizi kesinlikle eksik etmeyin. Şimdi şöyle bir dönelim. Ve şuralardan bir kurtulduktan sonra yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Uzun bir süreden sonra bu videoda tekrar beni izleyen arkadaşlar olabilir. Onlar da hoş geldiler tekrardan. Ve Neler yaptık, neler bitti, neler oldu bugüne kadar bunların hakkında da konuşacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Sanki uzun süredir video çekmiyormuşum da geri döndüm de tekrar video çekiyormuşum gibi. Ne mal adamım ben ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Easy. Bu arada ben... Oğlum bu kamera açısı çok garip ve ben yaşlanmış gibi hissediyorum nedense. Niye? Gerçekten bu kamera açısı düz geliyor ya bana. Çok yaşlandım. Normalde şuradan direksiyonu kokpiti çekmesi lazım da ben kullanmıyorum. Vazgeçtim. Koymuyorum ya kokpit kamerası. Ne yapacaksın? Hani ne yapacaksın? Dislike mı atacaksın? <laughs> Dislike attım. <laughs> Neyse arkadaşlar, yolculuğumuza başladık. Güzelce ilerlememizi devam edeceğiz. Bakalım neler olacak, neler bitecek bu şekilde. Aslında benim bu sefer yani bu videolardaki olayım şu. Birazcık da böyle Balkanlara gidip Balkanları gezmek. Çünkü ben yeni sistemimle Balkanları gezemedim. Önceki sistemle gezmiştim ve önceki sistemde Balkanlar gerçekten sıkıntılı çalışıyordu bende. Droplar falan vesaire. Ama şu anki bilgisayarımda, şu anki sistemde herhangi bir problem yok. Bunu da tamamen sizlere daha güzel videolar çekebilmek için zaten güçlendirdim. Umarsızca gidip 64 GB RAM taktım mesela bilgisayara. Gerek yoktu ama taktım. Olsun benim için daha iyi. Çünkü Allah! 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 Lan ne oluyor? Ananın avradı, taklaya geldik. Oğlum. Oğlum makasladım lan. Oğlum makasladım lan yolda. Dur bakayım geri geleyim şöyle. Tövbe estağfurullah. Başımıza gelmeyen kalmadı. Başımıza sen açtın. Aha bu tank belasını. Yolda makasladık. Ölüyorduk az kalsın. Kalk buradan gidelim. Öyle değil de şarkının içine sıçtım bu arada. Buradan da Namık, Ankaralı Namık'a Allah'tan rahmet dileyelim bari. Yolculuğumuza bu şekilde devam edelim. Kaç kilometreydi? 220 bakayım. Bak abi lan ne oluyor? Anan 188 kilometre <laughs> yolumuz var. Abi bugün ölmeden gidebilirsem o kadar güzel olacak ki bak öleceğim gibi hissediyorum yolda. Gerçekten öleceğim gibi hissediyorum. Makaslaya makaslaya gidiyoruz şu anda ya. Orada da haberciler falan var, bir şeyler bir şeyler. Enteresan. Gerçekten makaslaya makaslaya gidiyor. Öleceğim ya. Bu ölmemek elde değil bugün. Net gebereceğiz. Şimdi benim bilgilendirme son diye bir videom vardı. Burada işte platform değiştirdiğimi sizlere söylemiştim. Orada da birazcık da hani kendimle alakalı şeyler bahsetmiş. Hani yoğunluktan dolayı video çekemiyorum falan diye söylemiştim. Özellikle söylüyorum. Ben çalışıyorum. Kendi mağazam var ve ben mağazada çalışıyorum. Zamanım gerçekten yok. Sabah 9.30 gibi gidiyorum.
Akşam saat 5.30 gibi evde oluyorum. Yemek yiyip işlerimi halledene kadar zaten zamanım kalmıyor. İşimi halletti, yemeğimi yedikten sonra artı bir de yayın açıyorum ben. Hiç videoluk bir zamanım kalmıyor. Bak ben uzun süredir kimseye laf atmak istemiyorum. Özellikle ama dönüp dolaşıp bana gelip laf atıyor. Ben kimseden korkmuyorum arkadaşlar. Dönüp dolaşıp bana gelip laf atıyorlar. Lan bak ben susuyorum, konuşmuyorum kimsenin hakkında. Ama dönüp dolaşıp bana bir yerlerden laf geliyor. Ben bu lafları duymak zorunda değilim. Ağzım var, konuşurum. Konuşurum ve kendi bokunuzda boğulursunuz. Ben işte bu korona döneminde daha doğrusu Yüksel'le beraber, bak Yüksel'le beraber çok güzel bir atak yaptık. Ne yaptık? Her gün günde 3 tane videoyu, Kirkenes videosu sizlere verdik mi? Verdik. Yüksel ayrı verdim mi? Verdi. Ben verdim mi? Verdim. Sizlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar size hiçbir şey demiyorum. Eyvallah. Güzel de şeyler kazandık. Güzel de videolar çektik. Hepsi helali hoş olsun sizlere. Ama bunu yediremeyen insanlar çıktı o sırada bizde. Ya bizim aramızdan değil de. Yani diyeyim size. Bunu yediremeyen kişiler çıktı. Ve bu kişiler bize bok atmaya çalıştı. Biz günde 3 tane videoyu kat montajlı bir şekilde sizlere sunarken onlar bizim arkamızdan laf atmaya başladılar. Çünkü bizim yaptığımız işi kendileri yapamıyorlardı. Kendilerinin tek yapabildiği bir şey var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak söylüyorum. Yayınlanmış orijinal bir videoyu alıp kendi kanallarına atıp onu yayınlamak. Sen bunu yaparken, sen bunu yaparak bana laf söyleyemezsin kardeşim. Böyle bir hakkın yok senin. Senin böyle bir hakkın yok. Sen bunu yapan bir insandın mesela. Değil mi? Ne oldu lan? Lütfen arkadaki refakatçi aracı bekleyin. Ne oldu ona? Niye geride kaldı lan o? Yani sen hazır videoyu alıp kendi kanalına yükleyip yayınlarken bizim yaptığımız günde 3 tane çektiğimiz videoya laf yaptın zamanında. Kendin denedin, başaramadın. Kendin denedin, başaramadın. Biz başardık. Evet, bir güzel de işimizi güzelce sürdürdük. Evet, gerçekten bunu ya başardık. Biz Yüksel ayrı başardı, ben ayrı başardım. Oğuzhan ayrı başardı, Kerem ayrı başardı. Biz dörtlü grup olarak, dörtlü arkadaş olarak bunu çok güzel başardık. İçinden geçtik, suyunu sıktık mı Kirkenes'in? Sıktık. Ne oldu? Kendileri yapamayınca bize laf atmaya başladılar. Şu kat montaj olayı bizden önce vardı.
Ama ETS için söylemiyorum. Kat montaj olayı ETS'de yoktu. ETS'ye kat montajı ilk Yüksel getirdi. Aslında Yüksel'den önce kat montaj olayını ben yapmıştım. Ama ben sürdürmedim kat montaj olayını. Daha sonra Yüksel yapmaya başladı. Ben tekrar geri kat montaj atmaya başladım. Belki bunu da bilmeyenler vardır. Kat montaj olayı şeyde ta Enes Batur zamanından başladı kat montaj atılma zamanı. Enes Batur atıyordu Happy Wheels videolarıyla vesaire. Oradan gelme kat montaj olayı. Bu da kat montaj değil işte tık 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 kesilip kesilip giden videolar var. Ben genelde gerek duymuyorum çünkü çok hızlı konuştuğum için ben anlatacaklarımı güzel bir şekilde telaffuz edip anlatabildiğim için benim kat montaja gereğim bile yok. Onlar gibi onlar genelde konuşamadığı için kat montaja daha çok giriyorlardı. Tabii bizim ekipten bahsetmiyorum, o apayrı bir dünya. Öyle böyle biz bir işi yaptık. Kirkenesi suyunu sıktık. Her şeyi yaptık. Benim size şunu söyleyeyim. Benim Oyun Pas kanalının batış hikayesi nasıl oldu? Benim kanal nasıl oyun izlenmemeye başladı? Ben bundan bahsedebilirim. Ben bunu biliyorum neden ne olduğunu. Bizim Yüksel'le aramız çok iyiydi. Biz beraber işler yapıyorduk. Beraber işler yapmaya başladıktan sonra izlenmelerimiz çok güzel oldu. Çünkü benim videolarım Yüksel'le beraber olduğu için çok fazla izleniyordu. Evet, yalan yok. Biz beraber ekip olarak yapıyorduk bu işi. Çünkü Yüksel'le biz beraber 2018 miydi neydi? O zamanlardan beri beraber iş yapıyorduk. Haliyle Yüksel'i tanıyorlar, Yüksel'i seviyorlardı. Onunla beraber beni de seviyorlardı. Benim kanalda bu böyle izleniyordu. Sonra ne oldu? Zamanlar uyuşmamaya başladı. Biz Yüksel'le ayrı ayrı videolar çekmeye başladık. Hal böyle olunca benim kanal düşmeye başladı. Hani ekipli videolar daha çok sarıyordu ve benim kanal yavaş yavaş düşmeye başladı. En sonunda ben de işte farklı oyunlar biraz taraftarıyım. Hani tekçe ETS oynayan bir kişi değilim ben. Farklı farklı oyunlar oynayan taraftarıyım. Oynadığım için bunları da kanala yüklediğim için benim kanal çöktü haliyle ve şu anki halinde. Evet. Hani ben bu haliyle kanalı bırakıp gidebilirim. Evet. Bırakırım. Ama bırakmıyorum. Neden? Çünkü ben bu işi hani şey için değil, sevdiğim için yapmaya devam ediyorum yani şahsen. Yapmaya da devam edeceğim bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu yapmaya devam edeceğim parantezi var. Bak, edeceğim parantezi duruyor orada. Ben devam edeceğim. Bu kanal benim. Bu kanalı bana kimse alıp vermedi. Bu kanalı 2600 tane videoyu ben kendi emeğimle yükledim. Çalarak değil. Çalarak değil. Birilerinin videolarını, orijinal gameplay videolarını alıp kanala yükleyerek ben bugünlere getirmedim bu kanalı ki.
2500-2600 tane videom var benim ve silinen 100 tane videom hariç mesela. Ben sildiğim, kendi sildiğim videolarım hariç. O yüzden birileri çıkıp bana laf söylerken iki kere düşünsün. Gerçekten iki kere düşünsün. İçinden geçerim. Benim çünkü ne olup ne bittiğini hepsini biliyorum arka planda. Yanımıza gelip ağladıklarını da biliyorum. Evet. Fazla da bir şey demeyeceğim hakkında. Zaten ayrı bir dünya. Dediğim gibi benim kanalımın batış hikayesi bu. Biz beraber Yüksel'le bir iş yapıyorduk. Yüksel'le ayrıldık. Ha, ayrıldık derken şey olarak değil. Arkadaşlık babından komple küslük ayrıldık olayı değil bu arada. Yaptığımız işten ayrıldık. Yüksel çok farklı bir konuya doğru gitti. Hikayeli, daha çok role play'li bir şekilde gitti. Aslında şöyle, Yüksel'in ayrılmış olduğu roleplay farklıydı. Benim ayrılmış olduğum roleplay farklıydı. Ben daha çok Avrupa sıfırdan hayat roleplay ile birlikte kendi yolumu çizdim, ayrıldım. Yüksel ise dede taklitleri, onu yaparak bunu yaparken biz bu şekilde ayrıldık. Ve bizim bu ayrılışımızı zaten çekemeyen bir kitle vardı. Bir yayıncı grubu vardı ortada. Onlar zaten bizi hiçbir şekilde çekemedi. Hep kötülemeye devam ettiler. Aslında hani videolarında falan bunları size belirtmeseler bile arka planda hep böyle bir çekiştirme, hep bir öteleştirme vardı bizim hakkımızda. Çünkü işlerine gelmiyordu gerçekten yaptığımız iş. Neden? Biz o zaman furyasında yaptığımız kat montaj zamanı furyasında, bunu söylemek istiyorum. YouTube'a girip insanlar Yüksel'in videosunu açınca şunu görüyordu. Merhaba arkadaşlar, işte tak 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 gidiyordu ya, hani hiç ara yoktu işte. Millet buna alıştı. Hani beklemiyorsun, ne olduğunu anlamıyorsun. O espriden o espriye geçiyor, tak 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 geçiyor böyle, herkes gülüyor falan vesaire. Diğer kişinin videosunu açıyorsun şöyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün ETS2 oynuyoruz. Arada bir saniyelik boşluklar var. İşte nereden? İşte Kosiş'ten çıkacağız. Budapeşte'ye doğru gideceğiz. Aracımız MAN. Evet, bakalım şöyle aracımızın etrafına. Vay, çok güzel olmuş bu araç. Harbiden güzelmiş. Bak güzel tasarlamışlar bunu. Ben altına jant taktım arkadaşlar. Arkasına da ışık koydum. Dorsemiz de böyle. Bakın dorsemiz de çok güzel. Aa, şurada tabela varmış. Bak tabela ne güzel yakışmış diye video çekmedik. Bu şekilde videolar olanları da birçok kişi izlemedi. Çünkü artık onlara o video çok yavaş geldi. Hani YouTube'da şey seçeneği vardır ya. Normal bir videonun hızı normal hızdadır. O hızı şey yaptığın zaman <laughs> 1.20 25'e falan aldığında yavaşlatırsın falan. İşte yavaşlatma, hızlandırma muhabbeti. Hızlandırmayı aldığın zaman ne olur? Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün MAN aracımızla birlikte şu dorseyi şuradan şuraya götürüyoruz. Bitti. Diğer yavaşlatmayı alınca merhaba arkadaşlar. MAN aracımız ile birlikte şu dorseyi şuradan alıp şuraya götürüyoruz muhabbeti oluyordu.
İnsanlar baktığı zaman hani bir videonun bu şekilde daha iyi görünce haliyle tabii kat montaja yöneldi. Kat montajlı videolar izlemeye başladılar. O yüzden diğer kişilerden bize bir tepki, ya bize bir çekememezlik oluşmaya başladı. Ha bizim bunu görüp de şunu sandılar aslında. Kirkenes çok izleniyor lan. Biz de mi Kirkenes'e girsek? Aslında orada Kirkenes izlenen Kirkenes değildi. Oradaki izlenen muhabbet ve kat montajlı arkadaşlar. İzlenen Kirkenes videoları buydu yani. Kat montajlı bir de muhabbetti. Toparlamak gerekirse zaten yükü getirdik. Toparlamak gerekirse arkadaşlar benim kanalımın bitişi bundan dolayı. Birazcık da ayrıldık. Hani ben hikayeli oyunlara yöneldim, öyle oldu, böyle oldu. Ekip ortamından birazcık kopmak zorunda kaldık. Ben YouTube'dan falan bir ara kopmuştum. Gerçekten hani psikolojik olarak ben yıprandığım için kopmuştum. Çünkü sadece beni görmüş oldu. Hani bu ekranda değilim ben. Sadece benim bu ekranın haricinde bir hayatım var. Kız arkadaşım var, o var, bu var. Aramız bazen kötü olabilir. Mental olarak çökebiliyorsun. Bunlar olabiliyor. Hayatında parasal durumun sıkıntı olabilir. O olabilir, bu olabilir, çökebilir. Hastalık durumun olabilir. Hiç kimse bunu düşünmüyor mesela. Hastalık durumun olur, çökebilir. Zamanın olmayabilir. Yapamayabilirsin. Kötü bir doğru zamana gelebilirsin mesela. İzleyici açısından da söylüyorum bunu. Hani video çeken adam için de bunu söylüyorum. Kötü bir zamana, çöküş bir zamana denk gelebilirsin yani haliyle. Yoğunluk var. Ben çalışıyorum. Bir senedir ben çalışıyorum mesela. Ama bir senedir çalışırken bile arada arada videolar çekmeye devam ettim. Ben her akşam yayın yapmaya devam ettim. Yoruldum lan konuşurken. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Daha dikkat edeceğim bundan sonra. Kanala videolar gelmeye devam edecek. Bakın benim yaptığım işleri bir kez daha söyleyeyim sizlere. Artı çalışıyorum. Her akşam yayın. Artı harita yapmam gerekiyor. Bak çalışıyorum. Harita, yayın, video. 4 tane içeriğim var. Kız arkadaşıma zaman ayırmam gerekiyor. Haliyle ve kendime zaman ayırmam gerekiyor. Şunların 6 tanesini aynı anda yapıyorum. Halen daha yaranamıyorum başka kişilere. Bak size demiyorum. 6 tanesini aynı anda yapabiliyorum ama halen daha yaranamıyorum mesela. Olay bu. Bu kadar çok karışık bir olay. Zaten çalışmak demek gününün yarısı gidiyor demek. Ben yarısından sonra ne yapabilirim? Gelip burada 18 dakika video çekiyorum mesela. 20 dakika hadi 25 dakika video çekiyorum. Bunu editleyip yüklemez zaten. Hani videoyu editlemem benim.
5 dakika maksimum. 5 dakikada ben çok hızlı video editliyorum bu arada. Gerçekten çok hızlı. Bizim ekipleri arkası işte Yüksel'in arası falan Oğuzhan falan da hep öyle der. Abi sen ne kadar hızlı video editliyorsun. Evet ben editliyorum. Ben tak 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 az. Çünkü şöyle bir şey vardır bende. Ben videoyu çekerken nerede bir hata olduğunu, nerede bir şey olduğunu hepsini aklıma kaydediyorum. Edit yaparken ben tık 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 yerlerini bulup tak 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 keserim. Benim videolarımda hata çok azdır mesela. Buna rağmen hata çok azdır. Yoktur bile hatta denecek. Editliyorum. Render'e koyuyorum 5 dakika. Videom kaç dakika olursa olsun render süren 5 dakika benim. Bilgisayar çok hızlı çünkü. Allah'a çok şükür. Oğlum size de versin Allah'ım. Nasip etsin. Videoyu internete yüklemek ise hani atıyorum 10 GB'lık bir videoyu ben 45 dakikada falan yüklüyorum YouTube'a. Herhalde öyle olması lazım. 45 bir saat. Bir saat sürmüyordur herhalde de. 5 dakika falan sürüyordur. O civarlarda yükleyebiliyorum. Bunlardan yana sıkıntı yok. Önemli olan benim zamana ihtiyacım olması. Hani zamanda olduğu için ya kendime zaman yaratabildiğim sırada videolar çekmeye devam edeceğim. Bu videoda birazcık ağır yüklenmeler olmuştur ama söz sahibini bulur. Onlar da bir hani düşünerek bir yorum yapsınlar. Yorum yapmaya devam etsinler. Normalde işim alakam olmayan kişiler gelip gelip bu şekilde darlamasını da biliyorlar. Ben anlamadım ya. Abi ben evimde oturuyorum, gelip bana laf söylüyor. Ben anlamıyorum ki. Ben gerçekten bir şey anlamıyorum. Bana niye bulaşıyorsunuz ya? <laughs> Bu kimseye zararım yok. Çıkıp orada videomu çekiyorum, onu yapıyorum, haritamı yapıyorum. Gidiyorum yayınımı yapıyorum. La gelip yine işime karışıyorlar. Ben anlamıyorum ya. Ne yapıyorum abi ben kimseye niye dokunuyorum ki? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.